Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese güzel günler diliyorum. Mutlu, sağlıklı, neşeli günler olsun. Bugün yine köydeyiz, yine bahçedeyiz, yine bir şeyler yaptık. Köy tabii ki çok zevkli fakat çok da yorucu. Bunu da maalesef inkar edemeyeceğim. Ama Allah tüm özenenlere köy versin diyorum. İnşallah. Size yalnız hem açılış hem kapanışı birden yapayım dedim. Şöyle güzellerimi bir göstereyim. İnsan o kadar mutlu oluyor ki bu çiçeklerle. İnanın ki kelimelerim yok. Nasıl ifade edeyim? Saksıları da dün çıkarttım. Bir rüzgar, bir rüzgar alabora oldu hepsi. Ama inşallah havalar ısınınca iyileşecektir. Ve bu o kadar misler gibi kokuyor ki, o kadar misler gibi kokuyor ki ne anlatayım. Arkadaşlar şimdi lik videomu ben burada açtım da kapatayım da bir görelim bakalım bugün neler yaptık. Herkese güzel günler diliyorum. Videolarıma abone olursanız daha sonrakilerini görme ihtimaliniz olacak. Herkese mutlu günler diliyorum. Beğenileri, yorum, yorumlarınızı da bekliyorum. Allah'a emanet olun. Fırınımız hazır. Haydi ekmek yapalım ama. Ekmek yapıyoruz. Bugün Ramazan'ın üç. Maşallah maşallah. Ekmeğe bak arkadaşlar ya. Yüzde yüz ekşi maya. Oh. Vermiş kurban olayım Allah. Olmayanları da ver ya Rabbi.
Şimdi akşamdan mayamı hazırladım arkadaşlar. Sabahleyin sahurda yoğurdum. Şimdi parçalayıp hemen fırına veriyorum. Bakalım hemen kaç saatte olacak. Hemen olmuyor. Ekşi mayalı ekmek arkadaşlar yirmi dört saatini alıyor. Hemen yaptım diyenlere ben ekşi mayalı olduğuna inanmıyorum. Bu yüzde yüz ekşi elma ile yapmıştım bunun mayasını. Daha önceki videolarımda seyredebilirsiniz. Şimdi o düğmeye bas. Fırın temizliyoruz. Arkadaşlar bugün kuru fasulye var. Haşladım. Soğanını kavurdum. Salçasını, yağsını, tuzunu, biberini şimdi fırına atıyorum. Bakalım güveçte ilk defa yapıyorum. Hep beraber göreceğiz. Ve ağzını da şöyle hamurla kapatmak istiyorum. Buharı dışarı çıkmasın. Deneyeceğiz, göreceğiz nasıl olacağını. Ben de merak ediyorum. İlk defa yaptığım için. Şimdi şöyle onu kürekle ta dibe koyacağım. Akşama iftarlık inşallah. Haydi bismillah. Şimdi ekmeklerimizi de bir atalım. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Köyde çalışmalar devam ediyor. Gübre eleniyor. Şimdi poşet yapacağız inşallah. Hazır buldum çalışanları. Biraz çalıştırayım. Ah bu da var ya nektarin maşallah. Bereketli olsun inşallah bu sene. Her sene o kadar çok yapıyor ki Münevver.
Yapar yapar.
İnan ki toplamaya vallahi çok fazla yapıyor.
Allah bereketini nasip eylesin. Yemeği nasip etsin.
Toprak hazırlaması. Şimdi fide yapacağız. Ne koyduk? Kara gübre, bahçe toprağı, kül, kum, biraz kireç.
Bu yumurta kabuklarını da atacak mı içine?
Yok, bunları atmayacağım. Şimdi aktaracaksın oradan oraya, oradan oraya karışacaklar.
Bunları döküyorum.
Dök.
Döktüm.
Ha.
Üçü on geçe tam olacak. Bir buçuk.
Kaçta?
Üçü on geçe. Benim sesim de çıkacak.
Üç, üçü on geçe ekmekleri çıkaracağız bakalım hadi inşallah.
Çatal sesi. Hmm.
Ekmekler bir saat oldu arkadaşlar. Oh, mis gibi de kokuyor. Kolay gelsin kardeş.
Sağ ol.
Of, şahane oldu. Şimdi yapacağım bakalım. Karpuz, kavun, domates, bir şeyler bir şeyler dolduracağız poşetlere.
Neyin satın? Ha?
Oh. Arkadaşlar ekmeklerimiz hazır. Vallahi çiğ mi kaldı, pişmiş mi kaldı bir görelim. Ey, harika olmuşlar ya. Harika olmuşlar. Vay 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 vay. Ekşi elmanın mayasından. Harika. Allah'ım olmayanlara da versin. Ekmeklerimiz hazır. Şimdi onları böyle incecik temiz bezle sarıyoruz. Üzerine de naylonumuzu versene Hasan Efendi. Naylonu koymazsak tabii ki çok kuru oluyor kapları. Böyle yumuşacık oluyor. Köy ekmeği böyle işte. Üzerine de o bezi ver.
İşte böyle yapacak olanlara kolay gelsin. Bizlere afiyet olsun. Yapanlara da afiyet olsun. Allah'ım olmayanlara da versin inşallah.
Amin. Amin.
Şimdi bakalım fasulyeye. Arkadaşlar kuru fasulyeye bir bakalım. Ben de sizin kadar merak ediyorum. Üzerine ekmekle hamurla kapattım ama of, çok fena sıkılmış. İftara daha çok açsam mı açmasam mı diye düşünüyorum. Ama meraktan da çatlayacağım. Of. Allah. Şahane görünüyor. Ama biraz daha dursun. İftara daha var. Fırında dursun. Al Pali. Oraya geç. Baştan bu şeyleri. Şimdi bak.
Şunları çek.
Bakın arkadaşlar, bunları böyle poşetledik. Gübreyi kardeşim hazırladı sağ olsun. Bu mini minnacık domatesleri oturtuyoruz. Bu poşetlerde çok güzel oluyor. Amaç aa, poşet küçük olduğu için her tarafı kök oluyor. Yere oturunca hiç selme falan yapmıyor. Direkt büyümeye başlıyor.
Doğal gübre mi?
Ee, e, tabii doğal gübre, onu hazırlamıştık. Bir kasa yaptık. Şimdi daha ne kadar yapacağız? Bugün çok iş yaptık aslında ama kaçamak çektik bir şeyler. Ekmek çektik. İşte bunları çekiyoruz vesaire. Şimdi git oradan fideleri çek, böyle gezdir.